Beynimin içi dondurma, üşüyorum. Buradan Ali Kırca'ya. Her akşam haber bültenine son model saçıyla, kıyafetilen çıkmasını biliyor mu? Yardım denge, Yardım denge, Bey. Çok geçmiş olsun geçmiş olsun efendim. Ne var komik mi? Hayır efendim, nasıl oldu acaba anlatır mısın? Allah kahretsin. Çocukla Maraş dondurması almasına gittim. Çocuğun önünde çeşitli el kol hareketleri yapıyor, tamam mı? Dedim bak sakatlık çıkacak. <laughs> dedi olmaz bir şey. Bak sakatlık çıkacak. Hayır dedi. bir şey olmaz. Biz hep yaptığımız Allah belanı versin. Sen. Peki orada ilk hep bir... yaptığımız şey dedi hep yaptığımız şey demesiyle nasıl yapıyor çocuğa biraz fazla yaklaştırdı. Babalık içgüdüsüyle öne doğru eğildiğim zaman aleti bir anda demir var ya elindeki. O demiri Allah kahretsin bu demiri. Elini kaldırdı kaldırmasıyla bir acı. Bayıldım kafamı kaldırdım baygınlık anından evde. Peki müdahaleden olmadı mı ilk yardım yapan hastaneye götüren? Ambulans geldi. İçinde hemşiresi yok. Peki... E... Ee... Gören gülüyor. Gören kahkahayı patlatıyor. Gören kahkahayı patlatıyor. <laughs> Hastaneye gittim. Doktor kahkahayı patlattı la. Kalıcığım... Eve geldim. Eve geldim. Oturdum baygınlık şokundayım. Gözüm elimi bir attım sert bir cisim tamam mı bu ne lan dedim. Kalıcı bir hasar olacak mıymış peki? Kalıcı, hasar kalıcı. Hasar kalıcı. Hayatınızı böyle mi devam edeceksiniz? Hayatım benim bitmiş benim hayatım. Hayatım bitmiş benim hayatım. Sizi etkiledi mi? Kovulduğunuzu söylüyorlar. Kovulmadım canım. Yalan dolan bir şeyler yazıyor basın ama... <laughs> Kovulmadım yani... ...bu şekilde apartman görevlisiyim ben ya. <laughs> Aile yaşamınız Kasıyı nasıl? çalıyorum gazete vermeye... ...kahkaha patlıyor. <laughs> Doktorlar buna bir çözüm olduğunu... Yok çözümü yok arkadaşım. Çözümü yok. Çözüm yok. Çözüm yok. Çözüm yok. Çözüm yok. 10 milyonda bir. On milyonda bir miymiş bazen? Kaldı parka? gözümde kornet kaldılar. Hayır üşüyorum. Üşüyorum. Beynimin içi dondurma. Üşüyorum. Beynimin içi dondurma. Çaylarında ne olacağını söylediler mi? Ben yatıyorum kulağımdan akıyor. Öteki yanına dönüyorum kulağımdan damlıyor. Ee, sürekli böyle yaşamak e, zorluk çıkarmıyor mu? Sokağa çıktın. Çıkarıyor, çıkarıyor. Sosyal hayat sıfır. Eş dost sıfır. Ekonomik hayat sıfır. Kişisel özgüven sıfır. Yerlerde... kanalsınız ATV'den geliyoruz. He? ATV efendim. ATV'den yardım diliyorum. Kim var en kır sizde? Ali Kırca. Nasıl Ali bir... Ali Kırca ya. Buradan Ali Kırca ya. Her akşam haber bültenine son model saçıyla, kıyafetilen çıkmasını biliyor Peki nasıl bir kampanya istiyorsun? Hiç kızları etkileyen karizmatik ses tonunu biliyor çapkın bakışmaları biliyor. <laughs> Seni buraya yollamayı da biliyor. Yardım <laughs> deyince yok. Yardım <laughs> deyince yok. Yani sadece işimizi yapıyoruz. <gülüyor> <gülüyor> <gülüyor>